Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bazı bulmacaları ve bunların cevaplarını düzenledik. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Birinci sorumuz. Sol el. Eğer bir nesneyi sol elinizde tutabilirseniz sağ elinizde de tutabilmeniz beklenir. Oysa sizden bir ayrıcalık bulmanızı istiyoruz. Neyi sadece sol elinizde tutabilirsiniz? Süreniz başladı. Cevap sağ el olacaktı. İkinci sorumuz. Ali Baba. Ali Baba'nın çiftliğinde kuzuları, tavukları ve hindileri var. Bunlar arasında en çok kuzu, en az ise hindi bulunuyor. Kuzulardan birinin bir ayağı yok. Hayvanların toplam 24 başı ve 65 ayağı olduğuna göre her birinde kaçar adet olduğunu bulunuz. Süreniz başladı. Süremiz bitti. Cevabımız 9 kuzu, 8 tavuk ve 7 hindi var. Üçüncü soru. Ne? Kabuğum var, zarım var. Beyazım var, sarım var. Nedir bu? Süreniz başladı. Cevabımız yumurta. Dördüncü sorumuz. Al ver. Hayatınız boyunca verdikten sonra muhakkak alacağınız, aldıktan sonra da muhakkak vereceğiniz şey nedir? Süreniz başladı. Cevap nefes olacaktı. Beşinci sorumuz. Amca. Ali 16 yaşındadır. 20 yıl önce Almanya'ya yerleşen ve o zamandan beri Türkiye'ye gelmemiş olan amcasını karşılamak için havaalanına gidecektir. Ali amcasıyla ilgili hiçbir bilgiye sahip değildir. Fotoğrafını görmemiştir. Birbirlerini tanımak için herhangi bir mesajlaşmaları da olmamıştır. Nasıl tanıyacağını sorunca Ali'nin babası şöyle der. O seni tanımayacak ama sen onu tanıyacaksın. Gerçekten de Ali havaalanına gider ve hiç zorlanmadan amcasını karşılamayı başarır. Nasıl olur? Süreniz başladı.
Süreniz bitti. Tabii ki de cevabımız şöyle. Ali'nin babası ve amcası ikiz kardeştir. Ali bu durumu daha önce bilmediği halde babasına tıpatıp benzeyen birisini görünce amcası olduğunu kolayca anlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.